Haben fiili her zaman akuzatifle beraber kullanılır. Neden bunu söylüyorum? Videoyu iyi izle. Benim bir erkek kardeşim var. Hadi bunu söyleyelim. Bir şeye sahip olduğumuzu belirtmek için haben fiilini kullanıyorduk. Ich habe einen Bruder. Ich habe einen Bruder. Benim bir kız kardeşim var. Ich habe eine Schwester. Benim bir çocuğum var. Ich habe ein Kind. Ich habe einen Bruder. Benim var einen Bruder, bir erkek kardeşim. Ich habe eine Schwester. Benim var eine Schwester, bir kız kardeşim. Ich habe ein Kind. Benim var ein Kind, bir çocuğum. Der Bruder normal şartlarda, die Schwester normal şartlarda, das Kind normal şartlarda. Ama akuzatif olduğunda der einen oluyor. Bundan dolayı einen Bruder. Akuzatif olduğunda die eine oluyor. Bundan dolayı eine Schwester. Akuzatif olduğunda das eine oluyor. Bundan dolayı ein Kind.